Öyle bir durumla karşılaşmadığım için bilmiyorum.
Ee, dış görünüşüne bakarım yani. Hayır, en önemli şey o değil ama iç görünüş de önemli tabii ki de benim için. Ama dış görünüşü daha önemli yani.
İlk dikkatimi çeken yeri gö- yüz tarafı. Güzelliği yani benim için. Fizik tabii ondan sonra geliyor. Yüz güzel olmaktan sonra fiziğin de bir anlamı yok bence.
Yüzü. Yani başka bir, bir yeri ilgilendirmiyor. Sadece yüzü. İç güzelliği önemli olsun. Fiziği önemli değil. Kalbi güzel olsun yeter.
E, tabii ki fizi- fiziki özellikleri var da e, giyiniş olsun, hani saçları olsun. Bunlar da önem arz ediyor hani. O yüzden hani başka bir şeye çok bakmıyorum. Hani titizliği önemli. Kendisine bakımı önemli. Hani makyajı olsun, şey olsun, çok aşırıya kaçmamak şartıyla. Hani bunlar.
Giyim. Ya beni en çok etkileyen giyim. Hani fizik, dış görünüş kesinlikle benim için önemli değil yani.
Güzel soru. Bazı erkekler der yok iç güzelliği falan önemlidir ama ben tabii ki ilk olarak dış güzelliğine dikkat ederim yani. Ondan sonra da işte bakarım yani kendim iç güzelliğini yap- yaratmaya çalışırım yani sonuçta. Güzel olması benim için önemli yani. Yüzüne dikkat ederim en çok. Vücut hatları güzel olması lazım yani öyle balık etli falan ne bileyim. Ya kendi açımdan dediğim gibi yani vücut hatları güzel olması lazım. Yüzü güzel olması lazım. İçi ikinci planda yani. Önemli olan benim için dış güzelliğidir yani.
Dış güzelliğinden etkileniriz. Bir kızı bizi etkilemek için e, iç güzelliği de önemlidir ama dış güzelliği her zaman daha önemli. Direkt etki yaratır bize. Tabii ki dış güzelliğine girince bunun iç güzelliği de çok önemli veya fizik özellikleri her erkeğin istediği gibi fiziği gerçekten çok önemlidir. Her erkek belki demez ama içinde vardır, yani o fiziklerini belli eder. Fiziği önemlidir, dış güzelliği daha da çok önemlidir. İkisi bir iç güzelliğine kolay kolay bütün erkekler bakmaz. İlk önce dış güzelliğine, fiziğine, sonra zannederler ki iç güzelliği dış güzelliği gibi olacak. Ama hepsi genelde öyle çıkmıyor. Tabii ki çıkan da var ama dış güzelliğiyle fiziği tabii ki çok önemli. Ama iç güzelliğini de bir kenara atmamak lazım.
Gözlerime, gözlerine bakarım. Dış güzellik de önemli de benim için önemli olan e, iç güzelliğidir. Yani.
Bir erkek olarak bir araştırma vardı istatistik olarak Türk erkekleri genelde erkek, bayanların bacaklarından hoşlanır. Bacaklarına da bakarım yani. Vücutları benim için önemli. Zayıf kızlardan zaten hoşlanmam. Biraz etli putlu olacak. <laughs>
Vallahi o anki psikolojimize bağlı. Mesela yurtta kalıyoruz. Yurtta yemeğimizi attıkları bazı şeyler oluyor. <laughs> Onlarla alakalı. Ama genelde kız güzelse yani yüzü ilgiyi çekiyor ama güzel olmasa da yani direkt vücut hatlar yani. Vücut hatı da yok zaten. Hiç bakmayalım daha iyi.
Nasıl ya? Gümüşhane'de pek dikkat edemiyorsak da e, özellikle dış görünüşe dikkat ederim. Aklımdaki cevaplar bunlar yani. Hani her şey dile dök, döke, dökülemiyor yani. Her şey dile dökülemiyor. Dile dökülse yani başta RTÜK olmak üzere herkes.
Gözlerine, vücuduna bakarım. Yani kaslı mı? Yani şişman mı, zayıf mı? Ayaklarına bakarım. Ha, ayakkabıları biraz ben marka <laughs> takıntısından dolayı. Öyle yani.
İç güzellik falan hiç şey değil. İç güzellik olmaz. Dışı güzel olsun yeter. Kör olsun, topal olsun fark etmez de. Konuşmasını bilsin, nerede ne zaman oturacağını kalkacağını bilsin. İnsan olsun yeter ya, yanlış mı? Nefes alsın yeter. <laughs>